Abi merhaba. <laughs> Sistem buna döndü artık. <laughs>
Arttı.
Afiyet olsun abi.
Sağ ol.
Magazin burada <laughs>
Yer misiniz?
Yok abi sağ ol.
Leblebi çekirdek.
Sağ ol abi.
Keyfimi sizin için bozayım hadi.
Muhtar gibi oturmuşsun.
Değil. Keyfime bakıyorum. Kimseye saygısızlık yapmıyorum.
Vallahi estağfurullah.
Evim burası. Buradayım inşallah.
Sıcaklardan bunaldık herhalde abi, aşağı inmişiz.
Sıcaklardan komple serim. Dört taraflı rüzgar vallahi. Tepe gibi böyle.
Neler yapıyoruz? Bu ara nasıl gidiyor? Yeni projeler var mı abi?
İyi iyi. Ayak takım, ayak film prodüksiyonu kurdum. Kendi film şirketimi kurdum. Benden yani film şirketi kurmak ne alaka? Para pul yok. Hani öyle bir sermayesi olan insanlar değiliz ama kendi işlerimizi kendimiz yapalım.
Hayırlı olsun.
Kendi oyuncu grubumuzu kuralım. Güzel bir ekip kurdum. on sekiz kişi.
on sekiz kişi.
Konservatuvar mezunu. on sekiz kişi de bin yüz kişi seksene indirdim.
Çok iyi.
seksen kişiyi mülakata aldım. Mülakatla on sekiz kişi aldım. Hep beraber bir yola çıktık.
Vay be.
Var mı ışık ekipte?
Güzel.
Ya yatırım boşa çıkar mı? Bu aralar birçok oyuncu aslında birçok...
Oğlum para, paraya yatırım yapmıyoruz. Paraya yatırım yapmıyoruz. İnsanları güldürelim, iyi örnekler verelim istiyoruz. Paranın peşinde koşan insanlar olmayalım istiyoruz. Aldığımız eğitimin hakkını verelim.
Doğru.
İnsanlara faydalı olalım. Kendimiz keyif alalım bu hayattan. İnsanlara da keyif verelim istiyoruz. Biraz nefes alalım, nefes verelim istiyoruz.
Abi insanları güldürmeye çalışıyoruz da insanlar yapar.
Çalışmıyorum ben. Ben kimseyi güldürmeye çalışmıyorum. Benim öyle bir niyetim yok.
Ya abi şey dönmek istiyorum. Şirkete dönmek istiyorum.
Dön şirkete.
Aslında e, birçok...
Gel gel.
<laughs> Ben de geleyim olur.
Sen de gel.
Olur.
Siz de bizim magazin tayfamız gelin. Danimarkalı bir yönetmen geldi. Sören dedi ki benim dedi bu kadar sahnem var. Benim bütün spotlarımı devlet karşılıyor. Bütün spotlarımı belediye karşılıyor. Benim provalarıma bile para veriyor. Ben bir yönetmen olarak, tiyatro yönetmeni olarak dünyanın her yerinde tatile gidebiliyorum. Başka bir şeyim yok diyor hani. Başka bir gelirim yok ama yıllık oyun düzenim belli. Ve bu bana yetiyor. Evim var, arabam var. Bana yetiyor. Bizde bu sistem var ama sizde olmayan, sizde olan bizde olmayan enerji diyor. Bu ruh. Sizdeki ruh bizde yok diyor.
Kesinlikle.
Yani biz onu öbürüyle birleştirebiliyorsak muhteşem olacağız ama
Var mı?
Peki.
maalesef.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz abi. Çok sağ ol.
Rica ederim. Kolay gelsin. Ben pozisyonumu alıyorum tek.
Tabii.
Siz devam edin.
<laughs>
Müziğimi.
Aslında muhtarlık da yakışır abi size.
Eşim öyle diyordu eşim. Sen diyor bir yerin muhtarı ol, ben de muhtarı. Bir, bir diyor köye gidelim bebeğim diyor, orada yaşayalım. Sen diyor <laughs> oranın muhtarı ol, ben de muhtarın karısı olarak yaşayayım. Bir köyde yaşayalım. <laughs>
Eyvallah.
Allah harikasın abi.
Biz de yakışmıyoruz. Görüşürüz. Sağ olun. Kolay gelsin. Ayak takımı. Buradan çayı getir.
Birkaç iş çekeyim, yanına uğrayacağım.
Hemen sağ olsunlar suyu getiriyor. Evimi yaptı.